Son yıllarda tüm dünyada olduğu gibi Avrupa'da da İslam çok büyük bir hızla yükseliyor. Müslümanların sayısı tıpkı Amerika'da olduğu gibi Avrupa'da da gittikçe artıyor. Özellikle de din değiştirerek İslam'ı seçenler giderek çoğalıyorlar. Bu durum pek çok kişi ve kurumun dikkatini çekmektedir. Bunlardan biri de merkezi Vatikan'da bulunan Katolik Kilisesi'dir. 1999 yılında yapılan Avrupa Katolik Kiliseler Toplantısı'nın amacı, yeni milenyumda kilisenin hangi pozisyonda olacağını değerlendirmekti. Ancak toplantıya katılan neredeyse tüm din adamları başka bir konunun üzerinde durdular. Bu, İslam'ın Avrupa'daki hızlı yükselişiydi. Birleşmiş Milletler tarafından 1999 yılında yapılan bir araştırmaya göre Avrupa'daki Müslüman nüfusu 1989 ile 1998 arasında %100'den daha büyük bir hızla artmıştır. Bugünse Avrupa'da yaklaşık 13 milyon Müslüman yaşamaktadır. Ki bu rakam da Avrupa nüfusunun %2'sinden fazlası anlamına gelir. Ancak unutulmamalıdır ki Avrupa İslam'la yeni tanışmamıştır. İslam aslında yüzyıllardır Avrupa'nın ayrılmaz bir parçasıdır. Avrupa Orta Çağ'da büyük bir karanlık içine gömülmüştü. Birçok alanda da son derece geriydi. Oysa aynı yüzyılda Müslümanlar engin bir bilgi hazinesine ve gelişmiş imkanlara sahiptiler. Çoğulculuk, hoşgörü, uzlaşma, merhamet, fedakarlık gibi o dönemin Avrupa'sında pek rastlanmayan değerler Müslüman toplumların temelini oluşturuyordu. Avrupalıların bağnazlığı ise Haçlı Seferleri denen büyük vahşetin temel nedeniydi. Haçlılar, Doğu Hristiyanlarının ve Yahudilerin Müslüman idaresinde barış içinde yaşadıkları Kudüs'ü sözde kurtarmak için kan döktüler.
Haçlı seferleri yüz binlerce masum insanın hayatına mal olan bir trajediydi. Ama bu trajedinin Avrupalılar için hiç beklenmedik bir yararı oldu. Karanlık, savaş ve kavgalarla dolu, despotizmin hakim olduğu Avrupa, Haçlı seferleri sırasında İslam medeniyetiyle de tanıştı ve bu ileri medeniyetin kültür hazinesinden yararlanmaya başladı. Avrupalıların İslam medeniyetinden yararlandıkları bir diğer coğrafya ise İspanya'ydı. Müslümanların İspanya'da kurdukları Endülüs Devleti, o dönemde dünyanın en ileri medeniyetinin beşiği oldu. Ünlü İspanyol tarihçi Blasco Ibáñez, Müslümanların İspanya'da inşa ettiği bu medeniyeti şöyle dile getirir.